Evet. Selamünaleyküm. Bilecik'ten çıktım, Sakarya'ya gidiyorum. Giderken de ateş avcılarını, şu anda mücadele eden, yangınla mücadele eden o kardeşlerimize çam sakızı, çoban armağanı, belki yüreklerine bir su seperiz diye arabamın bagajına beş on koli su, biraz da karpuz aldım ki belki vatandaş olarak hortumun ucundan tutamıyoruz ama direkt yangının karşısında değiliz ama yangınla mücadele eden güzel insanlara yardım elini uzatırız belki bu konuyla serinletmek açısından. Temmuz'dan beri hala devam eden on tane de şehidimiz var. Rabbim onlara cehennem ateşinden uzak tutsun. Cennetiyle muamele etsin. Allah'ım onları utandırmasın. Mücadele edip şehit olan kardeşlerimiz onlar. Ya tek kelimeyle ben Temmuz'dan beri gerçekten bu yangınları takip ediyorum. Çünkü teşkilat mensubuyum sahilde. Babam bu teşkilattan kırk beş yıl emek verdi. Emekli oldu. Benim okul yıllarımda mesela tatillerde üç buçuk ay, dört ay okul tatillerinde Orman İşletme Müdürlüklerinde yevmiyeli işçi olarak çalışır, çalıştım. Eşim hala orman işletmesinde çalışıyor. Yani bu teşkilatta mayalanmış, hamur olmuş, ekmeğe hazır olan, ekmek gibi hazır olan bir bireyim. Ağacın kıymetini benden iyi bilen olmaz diyebilirim. Çünkü kırk beş sene, elli sene babam hizmet etti. Ben toplam çalışmış olduğum hizmetim bin yedi yüz otuz dört gün iş günü çıktı. Teraslama, dikim işlerinde ve hatta tankerle sulama işleri de yaptım. Bir ağacın nasıl yetiştiğini, nasıl değerli olduğunu bilirim. Ve Türkiye'nin hemen hemen dört bölgesinde çalıştık. Marmara, İç Anadolu, İç Anadolu, ondan sonracıma Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu. Uzun zaman hizmet ettik burada. Eşim, ben emniyet mensubuyum ama yaşım hemen hemen altmışa yaklaştı. Doğma büyüme orman teşkilatı içerisinde, orman bölge müdürlüklerinin içerisinde lojmanlarda büyüdük. Şimdi bu ağaç yetiştirilme şeklini benden iyi bilen olmaz dedim. Mühendis değilim. Ama mühendis kadar da bilgiliyim. Bir çamın normal gelebilmesi için otuz beş kırk sene emek sarf etmek lazım. Ama onu eğer insan hatasından dolayı varsa, yakıyorsa bir kıvılcım kırk seneye götürüyor. Yemin ediyorum, kasti yakan Allah bana denk getirirse, çünkü geziyorum ben. Beylik silahım burada bak, burada beylik silahım. Devlet beni istersen idam etsin. O yakanı bulursan onu belden aşağı öldürmem. Belden aşağı kötürüm yapar. Yine getir devlete teslim ederim onu. Ve vicdansızlar. Eğer yakıyorsanız Allah'ınızdan ve hainler. O şu anda şehit olmuş. Rabbim mekanını cennet etsin o kardeşlerimizi. Onların hakkını, kanını nasıl ödeyeceksiniz? İki aydır doğru dürüst ev yüzü görmeyen o yangın işçilerinin haklarını nasıl vereceksiniz? O çocuklar canla başla, dün gördüm, böyle terlemişler, yüzlerinden kanlı su geliyor ya. Sadece su, kuru ekmek, ekmek arasına giriyorsa ondan. Ve bir de şunu söylüyorum, şunlar var ya, bunlar gerçekten anlatırken gözlerim doluyor. Bunlara ben Yaradan Allah'a kurban olayım. Bunlar var ya vatansever, vatan. Bunlar cengaver. Bu çiftçilerimiz, köylülerimiz bir kurtuluş savaşı nedasıyla Allah Allah ne dalarıyla. Yangına doğru koşuyorlar ya. Ben de kalkmış şurada beş on koli su götürmüş bunlara hizmet etmişim. Çok mu ya? İsterdim hortumun ucundan tutayım. Ve yaparım da. G V'de bilirler. Çalıştım. Çok yangına gittim. Çok hortum ucu tuttum. Şu gördüğümüz M K C. M K C tarafı. Allah selametlik versin. Sayın G V Müdürümüz Nihat Tuncer Bey gerçek bir vatansever, gerçek bir teşkilat insanı. Ben tanıdım, böyle çok insanlar tanıdım. Burada bu M K C yangınında, burada biz yangın söndürmeye geldiğimiz zaman ben o zaman koşturuyordum, daha gençtim. Ters rüzgara kaldık. Bu şehit olan kardeşlerimiz gibi ters rüzgara kaldık. Allah razı olsun, onun tecrübesi sayesinde, işte bilgisi sayesinde bizi oradan çıkardı. Bizi oradan çıkardı. Ve yangında önemli olan yangın idare amirinin yönlendirmesi. Gerçekten ben onun yangın talimat ve idaresini gıptayla izlerdim. Çünkü adam bölgesine hakim. Bölgesini biliyor. Neyin, hangi yolun nereden gideceğini biliyor. Bir de bu işlerde en tecrübeli olan o çevrede yaşayan köyler ve muhtarlar. Arkadaşlar gerçekten üzülüyorum, içim kan ağlıyor. Ben dayanamıyorum. Vallahi dayanamıyorum. Billahi dayanamıyorum. Yaktılar, ülkemi yaktılar. Bakın bu devletime ne kadar zarar verdiler biliyor musunuz? Bu her işçinin bırakın elbisesini, bırakın yanan mazotu, o arabaların, o çektikleri çileler. Ya bir zulüm, bir zulüm. Bir zulüm. Yani öyle kolay değil. Bakın arkadaşlar otuz kırk derece. kırk derece. Ateşin karşısında bu yetmiş seksen dereceyi bulur. Bunun karşısında sıktığın su bile sana haşlanmış su olarak geri gelir. Sıktığın su bile sana haşlanmış su olarak geri gelir.
Bakın orada var şu anda. Neredeyse Vezirana dayandı yani. Şuradan bir arazöz, bir traktör bulsam da şu içinde, arabanın içindeki malzemeleri indirsem, versem arkadaşlarıma. Gerçi vatandaş duyarlı, köylü. Köylüne kurban olayım ben be. Benim köylüm öyle bir köylü ki. Halk olarak biz öyleyiz. Böyle şeylerde kenetlenmeyi çok iyi biliyoruz. Böyle şeylerde bir anlamda tek yumruk haline gelmeyi çok iyi biliyoruz. Onun için yıllardan beri yıkılmadı. Kimse de yıkamadı bizi. Hiçbir devlet yıkamadı. Yıkamazlar da. Çünkü biz büyük insanız. Çünkü biz Türk'üz, Türk ırkıyız. Bu ırkı kimse yıldıramaz. Dayaktan, eziyetten, yokluktan, yoksulluktan, açlıktan bizim bünyemiz her şeyi kaldırır. Dayanırız elhamdülillah. Bakın bugün Gazze'ye bakın. Adamlardaki imana bakın ya. Adamlardaki inanca bakın ya. Ve yine elhamdülillah diyorlar ya. Yok yemek yok ya, bir şeyler yok, elhamdülillah diyorlar ya. Böyle bir ırk var mı? Böyle bir ırk yok. Yok, hiçbir yerde yok. Rabbim onlara ya Rabbi. Zulüm edenler öyle bir zulüm ver ki İnşallah kendi belalarını bulacaklar. Bakın arkadaşlar, karşı ya dağlar komple yandı. On binlerce dekar, belki de milyonlarca dekar. Çünkü bir ucu Geyve, bir ucu Bilecik, öbür ucu Sakarya, Doğançay. Arka taraf Eskişehir. Bu me gördüğünüz alan yandı. Sabah arabamın üstünden bir karış kül. Bir karış kül. Bir de şunu söyleyeceğim. Teşkilat olarak da orman teşkilatını da tebrik ediyorum. Bakın yangın anında öyle bir kenetlenme, öyle bir birliktelik, öyle bir birleşme yapıyorlar ki bir anda niye almış olduğu eğitimler, seminerler gerçekten çok faydalı. Arkadaşlar benim bir de bak diyorum ya mühendis değilim ama bir mühendis kadar bilgiliyim. Şu orman içinde bulunan, bakın karşılarda da var. Zamanında açma yapılmış. Daha sonra kadastro geçmiş buralarda orman telkinine bırakılmış. Ya yapmayın şunu, telkine bırakmayın ne olursunuz. Köylü kardeşim gidiyor oraya, bilmeden o biçer düverler var mesela pat patlı. İnanın onun egzozundan öyle bir duman atıyor ki, öyle bir ateş atıyor ki, o ateşin de yakıyor. Bakın buralar hep genç enerji ormanı. Hep enerji ormanı, görüyor musunuz? Bakın.
Yani bu ağaçların yaşı yirmi beş, bilemezsin belki de yirmi. Buyurun. Hızlı treni alt kısmı yanıyor. Burası Ciciler Köyü. Cicilere yakın. Yani Geyve ile Osmaneli arasındaki sınır bir köy. Allah herkes, bütün çalışanlara sağlık sıhhat versin. İnşallah bakanlığımız da yeni bir kadastro şeyini yapar da şu orman içindeki bulunan tarlalara telkin yapar. Orman arazisi içerisine alır. Onlara da arazisi karşısında Milli Emlak'tan yer verir. Oh ya Rabbi sana şükür ya Rabbi. Şuraya bak ya Rabbi. Yaktılar ya, yaktılar. Ülkeyi yaktılar. Bu maddi, manevi zarar ya Rabbi. Bütün devlet ayakta bakın. Herkes polisiyle, askeriyle. Herkes ayakta. Allah var etsin. Allah hiçbir tanesini eksik etmesin. Ah. Şu on beş kilometre yolu biliyorsunuz. Bak ta arkadan döndük geldik. Niye? Şurada yangına maruz kalmayalım. Şurası Ceceler Köyü. Ciciler Köyü. Karşı caminin olduğu yer. Bu bölgeyi iyi bilirim. Bu bölgede çalıştım. Sakarya bölgesinde çok çalıştım, bilirim. Pamukova'da vekil kaymakamlıklar o zaman bakılıyordu. Orada çalışıyordum. G V H K S oradaydım ben. Yaklaşık olarak on dokuz yirmi senemi verdim. E, Sakarya merkezde de çalışmışlığım var. O açıdan bu bölgeyi iyi bilirim. Avucumun içi gibi bilirim. Karşı mesela burayı geçtikten sonra, Ceceler geçtikten sonra işte karşıda Kozan köyleri, Kozan köyü var, işte Bozören, ee, Safi Bey var, Umur Bey var. Ha, onun üstünde, dağların üst tarafında da işte bu Hacılar, Taşoluk, bu köyler mevcut. Onların yolları da ormanın içinden geçiyor. Demin anlattım ya, ya bu yollar da orman içinden geçilmesinler artık ya. Bilmeden sigara izmariti atıyorlar. Bilinçsiz insan çok. Düşüncesiz insan çok. Onlara ne diyeceğimizi de bilmiyoruz ya.
Ya şu suları ben bir yere teslim etmem lazım. Selam ve sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah arkadaşlar her namazda, her duada ülkemize dua edelim. Allah birlik beraberliğimizi bozmasın, kurban oldum Allah. Rabbim bize afat vermesin, böyle afatlar vermesin. Rabbim şu anda bizim o kadar ihtiyacımız olan rahmete ihtiyacımız var ki Allah'ım o rahmeti bize versin. Yoksa bu insan gücüyle sönecek bir şey değil. Allah'ın gücüyle ancak söner. Gökyüzüne baksana. Bir aydan beri bir fiil hiç sönmeyen ateş devamlı yandı. Allah'a emanet.